Metal işleme, seramik, çimento, gıda. Bu endüstrilerin çoğunda üretimin pek de görünmeyen ama oldukça önemli bir yan ürünü var. Mikroskobik tozlar.
Evet, gözle görülmeyen ama etkileri büyük.
Aynen. Bunlar hem çalışan sağlığına hem makinaların verimliliğine, hatta yani ürünün kalitesine bile ciddi etki edebiliyor. İşte bugün bize gelen kaynaklar ışığında bu konuya odaklanıyoruz. Endüstriyel toz toplama sistemleri.
Tesislerin adeta gizli akciğerleri gibi.
Çok doğru. Amacımız da bu sistemler tam olarak nasıl çalışıyor, neden bu kadar kritik, bunu birlikte anlamak.
Evet ve bu sistemlerin yani temel misyonunu belki biraz daha açmak lazım. Çalışma ortamı havasını temizliyorlar. Böylece hem yasal emisyon sınırlarına uyuluyor hem de çalışanlar silikozis gibi ki bu yani siliko tozunun solunmasıyla ortaya çıkan ciddi tedavisi olmayan bir akciğer hastalığı. Bu tür meslek hastalıklarından korunuyor. Bir de tabii yanıcı patlayıcı toz riski var, onu da bertaraf ediyor.
Çok yönlü bir koruma yani.
Kesinlikle. Yani aslında tozu daha çıktığı noktada yakalayan, sonra taşıyan, filtreleyen ve en sonunda da güvenli şekilde depolayan bütünleşik bir mühendislik çözümünden bahsediyoruz.
Peki bu sistem tam olarak nasıl işliyor? Kaynak metinde 5 adımlık bir süreçten bahsedilmiş. İlk adım, kaynakta yakalama. Yani toz nerede oluşuyorsa, diyelim ki bir püskürtme kabininde veya bir değirmende, daha havaya karışmadan çıktığı yerde özel davlumbazlar veya emiş kollarıyla güçlü bir vakumla hemen çekilmesi.
Hı hı. Aynen. Anında müdahale.
Bu ilk adımın etkinliği galiba tüm sistemin verimliliği için temel oluşturuyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Ne kadar iyi yakalarsanız gerisi o kadar verimli olur. İkinci adım da taşıma. Şimdi yakalanan bu tozlu hava öyle rastgele borularla taşınmıyor. Mühendislik hesapları var işin içinde.
Önemli olan ne peki orada?
Kritik nokta havanın içindeki tozun boru içinde çökmeden, yani taşınırken dibe oturmadan ve minimum enerji kaybıyla optimum bir hızla ana filtre ünitesine ulaşması. Yanlış bir tasarım olursa ya tıkanmalar olur ya da gereksiz yere çok enerji harcanır.
Anladım. Geldik o zaman filtrelemeye. İşin kalbi demiştiniz. Üçüncü adım ayrıştırma ve filtrasyon. Burada ne gibi teknolojiler kullanılıyor? Özellikle o bahsettiğiniz ince ve tehlikeli tozları nasıl ayırıyorlar?
Burada farklı yöntemler devreye giriyor. Mesela daha kaba yani ağır partiküller için bazen ön ayırıcı olarak siklonik ayırıcılar kullanılır.
Bunlar merkez kaç kuvvetiyle çalışır, büyük parçacıkları ayırıp ana filtrenin yükünü biraz hafifletir.
Ön filtre gibi yani.
Gibi, evet. Ama modern sistemlerin asıl gücü genellikle jet-pulse filtrelerde. Bunlar torbalı veya kartuşlu olabiliyor. Prensip şu, tozlu hava özel seçilmiş bir filtre kumaşından veya kartuştan geçerken temiz hava yoluna devam ediyor, toz partikülleri ise filtre yüzeyinde tutuluyor.
Peki filtre malzemesi o önemli mi?
Hayati derecede önemli. Özellikle seramik gibi sektörlerdeki o çok ince silika tozu var ya,
Evet, bahsettiniz.
onu tutabilmek için doğru filtre malzemesini seçmek şart. Çünkü sağlık riskleri gerçekten çok yüksek o tozun.
Anladım. Peki filtre yüzeyinde biriken bu toz katmanı, hani kek dediniz galiba.
Evet, kek tabakası.
O sürekli orada mı kalıyor? Bu sistemi tıkamaz mı zamanla?
Çok yerinde bir soru. İşte burada dördüncü adım devreye giriyor. Otomatik filtre temizleme. O kek tabakası zamanla hava akışına karşı bir direnç oluşturuyor. Doğru. Bunu önlemek için de pulse jet teknolojisi kullanılıyor. Sistem periyodik olarak, yani otomatik bir şekilde filtre elemanlarına kısa süreli yüksek basınçlı hava püskürtüyor. Bu ani basınç dalgası filtre yüzeyindeki o toz kekini sarsarak döküyor. Toz da alttaki toplama bunkerine düşüyor ve bu temizleme işlemi sistem çalışırken bile kesintisiz devam ediyor.
Yani filtre kendi kendini temizliyor bir nevi. Peki o dökülen toz ne oluyor sonra? Beşinci adım mı bu?
Aynen öyle. Beşinci ve son adım, toplama ve güvenli bertaraf. Filtreden dökülen toz, ünitenin altındaki bunkerde birikiyor. Buradan da hava sızdırmazlığını sağlayan özel döner vanalar, rotary valve denir, veya klepeler aracılığıyla big bag çuvallara, varillere veya başka kapalı sistemlere aktarılıyor.
Tozun tekrar havaya karışması engelleniyor yani.
Tam olarak öyle, güvenli bertaraf. Temizlenen havaysa ya güvenli bir şekilde atmosfere veriliyor ya da bazen enerji tasarrufu için şartlandırılarak tekrar üretim alanına döndürülebiliyor.
Peki tüm bu adımları ve teknolojiyi düşündüğümüzde bu sistemlerin bir tesis için neden bu kadar vazgeçilmez olduğunu özetlersek, kaynaklar neyi vurguluyor özellikle?
Dört ana başlık öne çıkıyor aslında. Birincisi iş güvenliği. Unutmamak lazım, pek çok endüstriyel toz, metal, un, kömür tozu gibi doğru koşullarda patlayıcı veya yanıcı olabilir. Bu sistemler özellikle ATEX sertifikalı, yani patlayıcı ortam riskine uygun ekipmanlarla kurulduğunda bu riski ciddi oranda azaltıyor.
İkincisi sağlık dedik zaten.
Evet, ikincisi çalışan sağlığı. Başta silikozis olmak üzere pek çok solunum yolu hastalığını önlemede kritik rol oynuyorlar.
Üçüncüsü, üretim kalitesi ve verimliliği. Şöyle düşünün, temiz bir çalışma ortamı hem hassas makinelerin ömrünü uzatır, hem üretilen ürünün kalitesini korur, hem de toz kaynaklı arızaları azaltarak üretimin durmasını engeller.
Daha az duruş, daha çok verim yani.
Kesinlikle. Ve dördüncüsü de tabii yasal uyumluluk. Yani çevre ve iş sağlığı mevzuatlarının getirdiği emisyon sınırlarına ve çalışma ortamı standartlarına uymayı sağlıyor. Bunların hepsi birbiriyle bağlantılı aslında.
Anlaşılan o ki bu sistemler öyle basit bir fan ve boru sistemi değil, ciddi bir mühendislik işi var arkasında.
Kesinlikle öyle. Yani iş sadece ekipmanı almakla bitmiyor. Doğru keşif yapılmalı, projelendirme düzgün olmalı, prosese ve tozun tipine uygun ekipman seçilmeli, imalat kaliteli olmalı ve montaj doğru yapılmalı. Bütün bunlar yatırımın boşa gitmemesi ve sistemin gerçekten beklentiyi karşılaması için bu alanda uzmanlık ve kanıtlanmış bir tecrübe gerektiriyor. Güçlü referanslar önemli yani.
O halde bu derinlemesine incelemeyi şöyle bir düşünceyle noktalayalım belki de. Bir dahaki sefere bir fabrikanın yanından geçerken veya endüstriyel bir yöntemle üretilmiş bir ürünü elinize aldığınızda, üretim sürecinin perde arkasındaki bu görünmez temizlik kahramanlarını, yani toz toplama sistemlerini bir an için düşünün. Acaba sizin hayatınıza dokunan o ürünlerin üretiminde bu sistemler ne kadar kritik bir rol oynamış olabilir? Üzerine düşünmeye değer.